Bir fırtına tuttu, dallarımı kırdı. Sen ağladın, Ayasofya hıçkırdı. Çaresiz bakışlar oturdu göz bebeklerime. Kim verdi bu ateşten topu ellerime? Sen ağladın. Ayasofya hıçkırdı, her damla köz oldu ciğerlerime. Hangi kör geceye sızdı ay ışığı? Niye böyle karanlıkta kaldı duygular? Kışkırtan nedir ki acıyı? Neden dört nala koşturuyor bu kadar? Tövbe ettiğim günah gibi sahipsiz kaldı şuramda çıldıran yaşamak arzusu. Sen ağladın. Ayasofya hıçkırdı. Aşkı mülteci şaşkınlığı vurdu kendi ana vatanında. Bıçaklar saplandı daha derine. Nasıl harcandık nasıl birbirinin yerine. Martılar ilk aryasını haykırdı mecburi suskunluğun. Deniz köpürdü. Ben hayıflanmaktan hiç şükrünü bilmedim hala ölmemiş olmamın. Sen ağladın, Ayasofya hıçkırdı.